Tebliğ yaparken de Erdem Hocam'ın söylediği gibi kesinlikle ücret istenmez tebliğ, yapılan tebliğden. Bunun üstünde özellikle duruyoruz çünkü 2 gün önce bizi takip eden arkadaşlarımızdan bir şey öğrendim, bir olay öğrendim. Birisi, ismini vermeyeceğim, işte davet ediyorlar. Bundan bir 3-4 sene önce zannediyorum. Davet ediyorlar, işte gelin bizim belediyemizin düzenlediği bir etkinlik var. Orada siz de işte bir saat, 2 saatlik bir Allah'ı anın, Allah'ı anlatın, sohbet edin, peygamberimizden bahsedin gibi. Tamam diyor. 7500 TL artı yol parası artı işte kalacak yer masrafı ve oraya ulaşımım karşılanırsa 7500 TL karşılığında gelirim diyor. Orada 2 saat boyunca anlatırım diyor. Tabi diyorlar ya biz bu fiyatı şey yapamayız. Biz hani güzel hayırlı bir şey olsun, hizmet olsun, Allah anılsın. Bu yüzden yapıyoruz diyorlar. Yani kusura bakma diyor. Yani 7500 TL'yi vermezsen diyor, banka hesabıma yatırmazsan diyor, Allah'ı anlatamam diyor. İnsanların hidayetine vesile olamıyorum diyor. 7500 TL hesabımda görmediğim zaman içimden gelmiyor diyor anlatmak. Şimdi bunun bir dinsizlik olduğu çok net belli. Yani o kişi ister dünyanın en mülayim görüntüsünde olsun, isterse nasıl olursa olsun, nasıl bir yapıda olduğu, Allah inancının aslında olmadığı, tamamen dini ticari olarak kullandığı çok net belli.
Evet.
Zaten Allah ayette buyuruyor, sizden ücret istemeyenlere uyun diyor. Bir de özellikle Allah belirtiyor, şeytan Allah'a sığınırım.
Maşallah.
Sizden ücret istemeyenlere uyun çünkü onlar hidayet bulmuş kimselerdir buyuruyor Allah. Yani yaptığı tebliğ karşılığında bir para almayanlara uyun diyor Allah. Çünkü o kişi gerçekten de İslam'ın hayrını düşündüğü için ve Allah korkusuna sahip olduğu için zaten Allah ona doğruyu ilham etmiş oluyor.
İnşallah.
Doğruyu söylemiş oluyor.
İnşallah.
Doğruyu ilham edip aklına vermiş oluyor. Dolayısıyla o kişi doğruyu anlatmış oluyor. Diğer kişi ne durumda oluyor? Allah korkusu olmadığı için sana belli ki hikaye anlatacak. Dinle ilgili gerçek konuları anlatmayacak. Hikaye anlatacak. Senin de imandan çıkmana neden olacak. Dolayısıyla Allah ücret isteyen kim, kaç kişi varsa, kimse onlar, onlara kesinlikle uymayın diyor Allah. Tebliğ yaparken para almayanlara uyun diyor Allah. Onları dinleyin diyor. Onlar hidayet bulmuş kimselerdir diyor.
Maşallah.
Hocamızın da özellikle üzerinde durduğu bir konu. Hocamız geliyor mesela A9 kanalında dediği gibi Erdem hocamın reklam olmuyor. Normalde reklam çok rahat alınıp çok rahat gelir kazanılabilir. Ama yapmıyor hocamız mesela. Hocamız geliyor buraya, gelirken mesela program saat 10'da başlıyor, 4'te bitiyor. 6 saat boyunca mesela program yapıyor hocamız.
Maşallah.
Ve hocamız hiçbir şekilde <laughs> bununla ilgili hani öyle bir beklentisi yaratıp normal böyle bir şey zaten tahayyül dahi edilemez öyle bir şey. Tamamen Allah rızası için buraya gelen kardeşlerimiz de yine aynı zamanda normal mesela bütün kardeşlerimizin ticari uğraştığı işleri var. Kendilerine ait işleri var. Bize soruyorlar sürekli. Biz cevaplıyoruz. Buradan da cevaplamış olalım. Hepimizin kendine ait ticari işleri var. Biz onlarla normalde ilgileniyoruz. Fakat o işlerimizi bölüp zevkle, şerefle Allah'ın izniyle gelip burada hem kendi aramızda Allah'ı anıyoruz hem de insanlara ulaşmasına vesile oluyoruz. Normalde yani normal bir kafayla, dinsiz bir kafayla düşünecek olsa <clears throat> yani işte işini bölüp geliyorsun mesela. Daha fazla ticaret yapabilirsin. Gelip burada Allah'ı anlatıyorsun. Biz işte öyle düşünmüyoruz.
Bakın bir ayet söyleyebilir miyim konuyla ilgili?
İnşallah.
İnşallah. Allah şöyle buyuruyor. Ne ticaret ne alışveriş onları Allah'ı zikretmekten, namazı dosdoğru kılmaktan ve zekatı vermekten tutkuya kaptırıp alıkoymaz.
Maşallah.
Onlar kalplerin ve gözlerin inkılaba uğrayacağı günden korkarlar buyuruyor Allah.
İnşallah.
İnşallah. Dediğin gibi inşallah mümin ticaretini de yapar. Ama Allah'ı anmaktan, Allah'ı zikretmekten asla alıkoymaz onu. Her ne ortamda, her ne şartta olursa olsun. Birinci görev inşallah Allah'ı anmaktır.
En büyük iştir buyuruyor Allah, değil mi?
Allah en büyük iştir. Allah'ı tebliğ etmektir dinini inşallah. Bunun dışında hiçbir şey, hiçbir uğraşı mümini yolundan alıkoyamaz. Ticaret dahil buna inşallah.
Tabii ayette de zaten Allah öyle buyuruyor, şeytana sığın.
İnşallah.
Bizim üzerimizde de bunu Allah bir önceki ayette dediler ki Rabbimiz gerçekten size gönderilmiş elçiler olduğumuzu bilir. Bizim üzerimizde de sorumluluk ve görev olarak apaçık bir tebliğden başkası yoktur diyor Allah.
Maşallah.
Zaten Müslümanın ilk görevi ve zaten başka Allah görevi ve sorumluluk yüklememiş, tebliğ oluyor. Tebliğ için işte ticaret yapıyor. Tebliğ için araba, ev, kıyafet, bunların hepsini esas amaca yönelik, tebliğe yönelik olarak kullanıyor inşallah.
Maşallah. Maşallah.
Evet.
Elhamdülillah.